Hepinize selam.
Arkadaşlar hepinize selam. Ben Anıl. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yanımda bugün A evet arkadaşlar, her zaman gibi <laughs> abi, a abim var gördüğünüz gibi.
Ben varım. Ne vuruyorsun lan?
Ee, hapis, park hapishaneden kaçmaya çalışıyoruz. Doğa doğru aşağı hapishane ama
Anıl kazmayı bana atsana.
dur arkadaşlar, hemen abimi kazmayı atayım. Al bakalım. Arkadaşlar ama abi dur kazma. A arkadaşlar video geçmeden önce video like atın ve kanalımıza abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. Eğer abone olursanız, bildirimleri açarsanız bizi mutlu edersiniz arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Huhu. Lan oğlum. Lan abi bak döverim.
Tamam Anıl dur.
Bak seni öldürmeyeyim ha.
Kaçalım hemen.
Ölürsen. Ölürsen bak.
Dur Anıl çık çık.
<laughs> Oğlum dur lan. Vurma. <laughs> Geç geç. Tabii.
Şimdi dışarı çıkmamız lazım bizim.
Tamam. Hapishaneden kaçma. Oğlum oradan niye kazıyorsun? Gelsene.
Dışarı çık.
Gel gel. Abi ne yapıyorsun? Bir gel.
Anıl dışarı çıkmaya çalışıyoruz.
Oğlum. Ha.
Bak.
Ama oradan çıksaydık önden daha iyiydi arkadaşlar yani.
Önden çıktık zaten.
Oğlum hapishanenin önünden. Demirlerinden.
Ha, demirlerinden çıkmak zorunda değiliz. Demirlerinden çıksak daha erken anlarlar. Çık Anıl.
Ey.
Çık çık.
Tak tak tak.
Tamam.
Kaç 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 kaç. Ay! Lan bu ne oğlum? Görünmez mi lan?
Anıl zıplayarak git. Karşıda zombiler var.
What the... Hayır hayır ölmeyeceğim. Ah, ah. Abi dur lütfen. Gözünü seveyim.
Ben atlayamadım. Burayı neden kap...
Lan git oğlum git, Allah'ını seviyorsanız gidin. Oh yolladım. Peki peki.
Anıl ben burada kaldım.
Peki. Aa.
Anıl dur beni kendine ışınla ya. Ben orada kaldım.
Aynen ya. Oh oh oh.
<laughs> Teleport. Değil Anıl.
Abi ya. Ah.
<laughs> Gel beni kendine ışınla.
Peki aa.
Ay sen bana mı ışın? Ha hayır.
Yok. Ben.
Nerede nereden gidiyor? Şimdi?
Ee... Oğlum bu kim lan?
Anıl dur zombiyle kavga ediyorlar. Zombiyle kavga ediyorlar.
Ay dur. Vurma.
Hey, kaçamayız buradan. Gel Anıl.
Ya arkadaşlar ya şu an abimle burada kaldık. Abi bak buradan gidelim. Allah. Burada çıkmaz yok.
Anıl oradan gidemeyiz.
Ya savaşacağız oğlum biz.
Artık bence de.
Ya, ya, Creeper lan. Oğlum. Ya, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Ve iskeletor ölmez ki. Öldü.
İskeletor.
Öldürdüm.
Aa! Aa!
Neden dünya dışına düştün? Dur seni kendim ışınlayayım. Işınla.
Ah!
Kime?
Arkadaşlar bacağım. Ah!
Heh.
Ah! Ah, bacağım çok acıyor.
Ne oldu? Anıl bu kemikleri atayım belki işine yarar.
Tamam. Oğlum ne yapacağım bu kemiği lan? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Anıl buldum kolu, alalım oradaki kolu buraya takalım.
Aa, akıllıca dur ben alayım oğlum, her şeyi sen alma.
Kapı kapanmış.
Her şeyi sen alma. Dur demir kapıyı kırıyorum. Hı! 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 Kırıyorum. Aa, kıracağım. Arkadaşlar video like atın. Hı!
Yine style gücü. <laughs>
Ay.
Elim Anıl kanamaya başladı.
Aynen. Demir kapı sonuçta abi.
Kırıl.
Aa! Şimdi şalter.
Anıl şalteri ben alırım.
Dur dur dur. Hop hop. Heh, aldım.
Tamam gel bu kapını şuraya koy.
Oğlum biliyorsun zaten. Oh baby. Ha ha.
Anıl ama biz bazı yerlere gelmemişiz. Bak daha çok fazla yer var. Gel gidelim.
Aynen. Arkadaşlar eğer bu hapishane videonun devamı gel.
Belki bir şeyler olur.
Arkadaşlar bu hapishaneye videonun devamı gelmek istiyoruz. Abi bu video kaç bin like gelsin?
Bilmem. on beş bin.
Daha fazla. O on bin on beş bin like gelirse arkadaşlar bu abimle
on, on beş. Anıl yeni bir
hop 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 hop. <laughs> Görünmez şey var.
şu şeyleri kırayım da bir şey olmasın bize.
Aynen. Oğlum bunlar bacağı ateş ediyor. Ben bunları kırarım ha. Abi bak bu benim işime yarar. Bak.
Hı?
He hoç aldım.
Bana atsana onu.
Bana ne? Al sana bunları at. Al abi.
Ha, kırabiliyormuşum.
Al. Al abi al.
Ben birkaç tane bunlardan alacağım.
Al abi sana. Abi al bunları. Ha bunu da al. Al sana hediye. Oo. Bende de bu var. Go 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 go.
Öf be.
Aa, Allah abi.
Öf be, olmuyor ikide bir, hiç olmuyor.
Hey ya. Aga bu ne? <laughs> elli elli iki tane daha buldum. Abi neredesin? Allah.
Sana şimdi. Ama Anıl daha gitmediğimiz yerler var.
İyi de biz nereden gideceğiz? Bak düşme. Düşersen hop. Hayır. Hayır.
Anıl ya ben hızlı git gitmeli parkurlara alışmışım. Dur kütüphane şeylerini kırıyorum, belki arkasında bir şey var.
Aa. Arkadaş abime ışınlanıyor. Aa.
İki kitap buldum.
Ama Anıl değişik yerler de var. Şimdi biz oralara giremeyiz.
Dur abi hemen.
Dur Anıl, ben kendimi game moda alıp her şeyi yapıyorum.
Dur clear çektim. Abi yanıma ışınla.
Player çek mi?
Abi beni yanına ışınla. Burada mahsur kaldım.
Anıl şu anda game moddasın, unutma. Gitmediğimiz yerlere gideceğim.
Arkadaşlar game modu aldık. Ee, hile yapmayalım diye.
Ee çok küçükmüş buralar.
Ee,
Aa Anıl, biz bunu görmemişiz.
ne? Dur onları bana ver çabuk. Neredesin? Neredesin? Neredesin oğlum?
Bilmem de biz oradaki şalteri almak yerine.
Yanıma ışınlan beni.
Tamam dur yukarıdayım, dur yanına ışınlayayım.
Şalterlerin yarısını da bana ver. Arkadaşlar. Hoppa.
Bak burada.
Hani hani. Oh, what the fuck? Wow. Aa biz hatırlıyor musun? Geldik.
Hmm.
Hani oyunu bitirdik. Aa! Aa bir tane chest vardı da.
Anıl, buralar birazcık soğuk kalmış. Ağaç dikiyorum.
Ah. Abi ev yapalım mı? <laughs> Saçma biraz olur.
Şey arkadaşlar şu anda videonun sonuna geldik.
Ya da arkadaşlar.
Bir, bir biraz birazdan şehir videomuz da gelecek.
Evet. E evet arkadaşlar birazdan efsane bir şehir yapacağız.
Şehrimize gidiyoruz.
Ama bunun şerefinizden beş bin like bekliyorum. Hadi arkadaşlar hadi. Bekleyin, bekletmeyin. Bu arada arkadaşlar biraz kısa video oldu ama yani bu kadar da arkadaşlar hapishane küçücük bir yer gördüğünüz gibi.
Anıl gel ağaçları göster.
Arkadaşlar görüşmek gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel ağaçlar da var.
Ben yaptım o ağaçları.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoş.
Lan hani çıldırıyor Anıl. Şey